Bir tarafta evet Galatasaray'da ev sahipliği, tribünler çok başka ama Trabzonspor deplasmanda bu tip karşılaşmaları seviyor.
Bence de Trabzon burada gol atacak. Benim burada tercihim karşılıklı gol var artı toplam gol 2.5 üst bahis ikilisi. Ben bunu değerlendirmek istiyorum.
Manchester United bence Nottingham Forest karşısında kazanır.
Benim tabii ki final tercihim burada karşılıklı goller olacak. İki takım da gol atar diyeceğim ama kim kazanır dersen Fenerbahçe şu anda çok daha formda.
TÜYO Stüdyo'da sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir haftalık aradan sonra sevgili Hüseyin'cim.
Hoş geldin abi sen de.
Ne var ne yok?
İyi, gayet güzel. 10 numara fikstür var. Hafta sonu çok iyi maçlar var.
31 Ekim 1, 2 ve 3 Kasım fikstüründen 15 maç değerlendirmesi almışsın. O zaman Cuma ile başlayalım. Başakşehir Kocaeli Spor
Kocaeli'ye ne diyorsun? Selçuk Hoca'ya sabrettiler. Sonunda sabrın karşılığını aldılar.
ve Tayfur Bingöl'e.
Tayfur Bingöl ve Serdar Dursun'a burada dikkat çekmek lazım.
Değil mi? Müthiş ikili, müthiş ikili. Hoca Selçuk Hoca Tayfur Bingöl'e bir sorumluluk verdi. Çok da iyi gidiyorlar. Başakşehir Kocaeli Spor karşılaşmasında ben iki takım da gol atar diyorum.
Temiz aslında. Ben de finalde oraya geleceğim. Yani Kocaeli ile alakalı ilk söylediğim cümle Selçuk Hoca'ya inandılar, sabrettiler. Karşılığında artık alıyorlar. Selçuk Hoca zaten çok özel bir futbolcuydu. Futbolu çok iyi biliyordu. İzlerken bunu anlıyorduk. Bence özel bir antrenör de olacak. Son 3 maç, 3 galibiyet. Oynadıkları son 8 maçın 7 tanesinde gol buldu Kocaeli. Bence burada da gol bulacaklar. Başakşehir, Nuri Hoca geldikten sonra bir istikrar yakalayamadı ama onlar da geçen hafta kazandılar. Onlar da moralli. Dediğin gibi ben de burada karşılıklı goller gelir diyorum.
Ben Başakşehir kazanır diyorum ama. Bir yandan da Başakşehir kazanır diyorum.
Kocaeli iyi gidiyor aslında.
İyi gidiyor ama burada Başakşehir'in kazanacağını düşünüyorum. Benim fikrim bu.
Maç sonu bir de değerlendirilebilir, evet.
Evet. Ama en mantıklısı sanki Başakşehir Kocaeli maçında sen gerekli açıklamayı yaptın zaten.
Güzel gidiyor.
Sebepleriyle karşılıklı gol var diyoruz. Ama biraz daha böyle çıtayı yükseltmek istersek ben Başakşehir'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Evet. Geçen hafta bu arada çok isabetli tercihlerin var. Takip, evet.
Ciddi misin ya?
Arkadaşlar zaten yorumlara yazmış.
Biliyorum da ciddi misin diyorum.
Geçen hafta çok iyiydi. <laughs>
Teşekkür ederim. Getafe, Girona. Yani Girona nereden nereye ya? Yani değil mi?
Değişti bayağı.
Çok iyiydi. Bir anda böyle bir aşağıya doğru yani inanılmaz.
Evet. Aşağı doğru devam ediyor.
Sanki bu maç bilmiyorum. Sanki bu maç bana sorulmamalı gibi. <laughs> Öyle diyeyim kurtarayım.
Evet ya zaten biraz problemli maç ama ben Getafe'nin normalde gol oranları hep yüksek olduğu için buraya 1.5 üst aldım. Neredeyse favori bir takımın kazanırı kadar oran açmışlar 2 gole. Geçen hafta ya aslında Getafe maçlarını izlerken insanın bazen uykusu geliyor. Real Madrid'de bile oynarken bunu yaşatıyorlar.
Evet.
Yani genelde o yüzden gol oranları da yüksek oluyor. Girona maçlarında son 3 haftada 12 gol oldu. Bu maçta biraz Girona'ya güvenerek böyle 2 gol çıkar diyorum. 1.5 üst oranı fena değil. Tamamlama maçı gibi arkadaşlar burayı kullanabilirler.
Augsburg Borussia Dortmund karşılaşması. Ya Borussia Dortmund Bu tip karşılaşmaları kaybetmez deyip topu sana yuvarlayayım.
Aslında aynı yerdeyiz. Ben de burada taraf riski alacağım. Dortmund kazanır diyeceğim. Augsburg bu sezon 8 maçta sadece 2 kez kazandı ve 20 tane gol yedi. Ya kolay gol yiyen bir takım. Geçen hafta da Leipzig'e kendi sahalarında 6-0 kaybettiler. Ağır bir mağlubiyet. Şimdi Dortmund bu sezon fena gitmiyor. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi oynuyorlar. Zirveyi takipteler. Burada Almanya Ligi'nde tabii bir Bayern Münih gerçeği var. Burada genelde hedef şampiyonluk değil de Şampiyonlar Ligi potası oluyor.
Evet, evet. Harry Kane gerçeği.
Enteresan. Yani orada hiçbir takım herhalde mücadele etmek istemezdi. Şampiyonluk çok zor. Şimdi burada ikinci ve üçüncü Leipzig ve Stuttgart maça çıkıyor. Ayrıca birinci ve beşinci Münih ve Leverkusen maça çıkıyor. İlk beşteki takımlar birbiriyle karşılaşırken Dortmund için önemli bir fırsat. Ben burada hata yapmazlar, kazanırlar diyorum. Maç sonucu 2.
Cumartesi.
Cumartesiye geçelim.
Galatasaray Trabzonspor karşılaşması çok acayip bir maç olacak. Bir tarafta evet Galatasaray'da ev sahipliği, tribünler çok başka ama Trabzonspor deplasmanda bu tip karşılaşmaları seviyor. İşte Fatih Tekke büyük bir momentum yakaladı takımla beraber. Kaleci Onana hiç tartışılmıyor. Bilakis üstüne koya koya gidiyor. Yani Fatih Hoca'nın en büyük yardımcılarından birisi deniliyor. Diğer yandan Olay, Onuachu, Folcarelli, Augusto, yani hangisini sayayım, çok çok özel oyuncuları var. Trabzonspor zorlu bir deplasman ama gerçekten Premier Lig havasında, Şampiyonlar Ligi havasında, bir Avrupa Kupası havasında bir maç izleyeceğiz gibi geliyor bana. Galatasaray çok zorlanacak. İki takım da gol atacak. Ben 3'ten fazla gol olacağını düşünüyorum. Bana göre Galatasaray Trabzonspor maçında 3'ten fazla gol olur. Favori kim derseniz evet Galatasaray bırakmaz, kazanır. Ama Trabzonspor çok sallayacak maçı. Çok, çok sallayacak.
Sert maç olabilir. Sert maç.
Ama en az 3 gol olur diyorum. Favori Galatasaray, en az 3 gol olur. Orta saha acayip, acayip hücum gücü acayip Trabzonspor'un. Onuachu mu Osimhen mi falan diye siz de yazabilirsiniz, lütfen yazın. Çok başka bir maç olacak ya.
Bence de güzel maç olacak. Zaten Trabzonspor Galatasaray'ı 5 puan geriden takip ediyor. Oldu da burayı yendi. Bir anda hiç beklenmedik bir anda şampiyonluk planları yapılmaya başlanabilir. Trabzon iyi top oynuyor. Ben de Trabzon'u beğeniyorum artık. Yani sezon başına göre çok daha iyi futbol oynuyorlar. Kaleci çok ekstra işler yapıyor. Geçen hafta Eyüp maçında acayip toplar çıkardı. Bence de Trabzon burada gol atacak. Benim burada tercihim karşılıklı gol var artı toplam gol 2.5 üst bahis ikilisi. Ben bunu değerlendirmek istiyorum.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı geldi bana. Zaten Galatasaray Göztepe maçında da aynı şekilde sıkıntılı başladı ama işte orada bir kırmızı kart oldu. Maçı geri toparladı falan.
Evet.
Burada belki o fırsat eline gelmeyebilir. Burada yani Galatasaray kazanır demek bence biraz riskli olabilir. O yüzden burada KG var artı 2.5 üst benim tercihim.
Göztepe Gençler Birliği karşılaşması. Volkan Demirel Gençler Birliği'nin başına geldi. Hayırlı olsun hocamıza. Çok da benim Sevdiğim, futbol aklını çok sevdiğim bir teknik adam. Fakat yanlış anlamasın, Volkan Hoca bir kenara koyalım. İlk elin günahı olmaz derler yani. Bu maç Volkan Hoca'nın maçı değil. Yani bir kere bu takım onun değil falan derler, böyle hep böyle klasiktir. Bu takım Sergen Hoca'nın takımı değil. İşte bu takım Tedesco'nun değil. Ama Gençler Birliği'nin bütçesiyle Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin bütçesi bir değil. Volkan Demirel değil. Pep Guardiola, Unai Emery, Jürgen Klopp'u getirsen bu maçın favorisi Göztepe. Ben Göztepe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Maç sonucu 1 diyorsun. Ben de Göztepe burada en az 2 gol atar diyorum. Dediğin gibi hoca değişikliği var Gençler Birliği'nde. Normalde hoca değişiklikleri her zaman pozitif yansır ama bu maç bence de o maç değil. Gençler Birliği bence iyi futbol oynamıyor. Yani Beşiktaş'ı yenerken de aslında iyi futbol oynamıyorlardı yine de. Orada da Beşiktaş'ın hatalarından dolayı bir anda maç enteresan yerlere gitti. Şimdi Göztepe 2 haftadır kaybediyor ama zor maçlar. Biri Alanya deplasmanı, biri Galatasaray deplasmanı.
Evet.
Göztepe'nin çıkış maçı bence bu maç olacak. Bence de kazanacak ama ben burada Göztepe en az 2 gol atar, ev sahibi 1.5 üst olarak tercihimi veriyorum.
Nottingham Forest, Manchester United. Çok uzatmayacağım. Galiba saçlar kesilecek.
5'e doğru gidiyor diyorsun.
Gidiyor. Yani ben Manchester United bu maçı kazanır, 4 olacak değil mi kazanırsa?
4 olacak.
O arkadaşımızın saçları kesilecek galiba.
Evet. Evet. 5 olursa kesin.
Manchester United bence Nottingham Forest karşısında kazanır. Kazanamazsa Manchester United yine patinaj çekmeye başlar. Yani iyi bir fırsat, iyi bir momentum yakaladılar. Yani bir de zirveye doğru çıkıyorlar yavaş yavaş.
Evet.
Yani Liverpool bu sene o hastalığa Liverpool yakalandı.
Evet.
Yani Manchester hastalığı diyorum ben buna. Önce Manchester United'a bulaştı, sonra City'ye bulaştı.
City yaptı. Sırada var.
Şimdi bu sefer Liverpool'a bulaştı. Ben bu maçın favorisi Manchester United diyorum. Hiç böyle tali yollara girmeden.
Ben de aynı taraftayım seninle. Ya Nottingham çok kötü. Yani Manchester'ın karşısında Brighton olsaydı böyle konuşmazdık. Yani geçen hafta biliyorsun o şekilde konuşmadık ama Nottingham çok kötü. Manchester 3 haftadır kazanıyor. Bir ivme aldı. Artık bunları da yen 4 ile 5 ile artık zirveye doğru bir yol almaya başla.
Evet.
Bence de yani son haftalardaki futbola baktığın zaman Manchester burayı kazanmalı diyorum. Yani her şey olabilir futbol bu ama Manchester tarafındayım ben de bu maçta.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tottenham Chelsea'yi yenecek. Tekrar tekrar söylüyorum.
Yani yenebilir. Şöyle Chelsea'nin oynadığı son 6 maç 2.5 üst bitti. Tottenham'ın oynadığı son 6 maçın 5 tanesi 2.5 üst bitti. Bu sezon zaten hemen hemen bu iki takımın Premier Lig'de 3 gol ortalaması var. Chelsea ile alakalı yani düzenli bahis oynayanlar bunu bilir. Chelsea'nin bir özelliği vardır. Favori çıkıyorsa bir maça Chelsea'den uzak duracaksın. O patlatabilir yani ters köşe yapabilir. Ama eğer favori çıkmıyorsa Chelsea burayı kaybeder diyorsanız o maçı kazanabiliyor. Enteresan bir takım. Ben buraya 2.5 üst aldım. Final kuponuma da koydum. Gollü geçeceğine inanıyorum ama taraf riskine burada giremiyorum. Yani elbette Tottenham kazanabilir ama Chelsea çok potansiyelli takım.
Peki.
Thun Sion. İsviçre Ligi.
İsviçre'deyiz. Thun 11 hafta sonunda 25 puanla ligin lideri. O da enteresan. O yüzden almak istedim.
Çok acayip.
Ligin lideri olduğu için. Sion da 18 puanla takipte. İki takımın bu sezon tam 3 gol ortalaması var maçlarında. Thun 4 haftadır kazanıyor. Sion da geçen hafta St. Gallen gibi önemli bir takımı, ki St. Gallen'i ben yakından takip ediyorum. Fena takım değil. 3-2 yendi. Burada gollü maç bekliyorum. Yani en az 3 gol olur diyorum.
Tabelayı gördüm.
Ne geldi skor?
1-1. Salzburg kendi sahasında oynuyor Avusturya Ligi.
Evet, Salzburg sezon başından beri hep alıyorum programa. Takip eden arkadaşlar biliyor. Şimdi son 4 haftada 10 puan topladı. Sezon başı iyi değildi. Artık Salzburg toparlandı. Gerçek Salzburg olmaya başladı. Rakibi de aslında fena gitmiyor. 14 puan topladılar. Orta sıralardalar. Ya Salzburg takımının burada 2 golle değerlendirilebilir. Maçı kazanmaya yakın ev sahibi takım ama deplasman takımı da bu sezon sürpriz galibiyetler aldı. Özellikle dış sahada oynadığı maçlarda. Burada problem çıkarabilir. Ben deplasman takımı en azından bir gol bulabilir diye buraya üst aldım. Kuponuma da ekledim. Yani burada istatistikler üst diyor, takımların oyun planı üst diyor. Umarım kitlenmez ve gollü bir maç olur.
Luzern Grasshoppers.
O da güzel maç İsviçre'den. Luzern'in son 6 maçı 2.5 üst bitti. Bu sezon 3.5 gol ortalaması var maçlarında. 14 puanla 6. sıradalar. Grasshoppers ligin dibinde sadece 9 puanı var fakat onların da gol ortalaması 3'ün üzerinde. Böyle birkaç tane istatistiksel olarak biraz da takımların oyun yapısı, liglerin oyun mantığı, İsviçre'dir, Avusturya'dır. Onlara inanarak buraya da 2.5 üst aldım. Burada da yine gollü maç bekliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Luzern o kadar güzel bir yer ki böyle. Gidip orada teknik direktörlük yap. Komo'da teknik direktörlük yap. Orada futbol oyna.
Gittin tabii. Abi her yere gitmişsin yani.
Bayılıyorum Luzern'e. Luzern çok güzel bir yer ya. Yani çok güzel. Çok sevdiğim bir yer. Konyaspor, Samsunspor karşılaşması. İçimde garip bir his var böyle. Sanki Konyaspor kaybetmeyecek. Yani çünkü evet Samsunspor inanılmaz bir performans yakaladı. Çok iyi gidiyorlar. Tebrik ediyorum başkanından teknik adamına, teknik adamından futbolcusuna, malzemecisine ve taraftarına. Harika bir bütünleşme. Fakat burada Konyaspor sanki kaybetmeyecek. Yani şöyle diyorum hatta 1-0 çifte şans, 0-1 çifte şans diyorum.
Konya kaybetmez diyorsun. Zor maç. Samsun bu sezon sadece bir tane maç kaybetti.
Yani şöyle bakmak lazım. Şimdi Samsunspor içeride dışarıda kazanırsa zaten şampiyonluğun en güçlü favorilerinden birisi olacak bu sefer. Mutlaka bir yerde takılacak. Takılacağı maç bence Konyaspor maçı olacak. Şimdi edit yapıyorlarmış. Samsun, buradan Samsun'a kocaman sevgiler. Samsun 4-0 yeniyormuş. Benim bu sözlerim arkasından edit.
Altına koyarlar, evet.
Ama yok. Her şeye razıyım. Yani söz ağızdan çıktı bir kere. Konyaspor, Samsunspor maçı ya berabere biter Ya da Konyaspor kazanır.
Samsun'a şans vermedin galibiyet konusunda. Şimdi Konya geçen hafta Gençler Birliği'ni yendi. 3 hafta sonra kazandı, nefes aldı. Aslında Konya sezona iyi başlamıştı ama birkaç hafta sendeledi. Şimdi burada Samsun'un maç kaybetmiyor oluşu çok önemli. Çok beraberlik aldılar ama yani maç kaybetmiyorlar. Sadece bir kere kaybettiler. İşte Avrupa'da da çok iyi gidiyorlar. Ben Samsun'un buradan boş döneceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
İki takım da gol atar diyorum. Tercihim karşılıklı goller.
Ve işte haftanın en önemli maçlarından birisi Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması Tüpraş'ta, İnönü Stadı'nda eski adıyla, nostaljik adıyla muhteşem bir maç, müthiş bir mücadele. Şartlar ne olursa olsun Beşiktaş istediği kadar kötü gitsin, Beşiktaş istediği kadar dibe vursun ama Beşiktaş Beşiktaş'tır. Bu bir derbidir. Beşiktaş kendi evinde, kendi taraftarının önünde kadro değişir, performans değişir ama değişmeyen tek şey Beşiktaş'ta taraftardır, o muhteşem camia. Ve öbür tarafta da Fenerbahçe. Fenerbahçe acayip bir çıkış yakaladı. Tedesco inanılmaz bir enerji verdi takıma. Bütün futbolcular çok seviyor, yönetim seviyor, taraftar seviyor artık. Her şeyi, herkesi, tüm problemleri unutturdu. Bir tarafta Beşiktaş, öbür tarafta Fenerbahçe. Ama futbol sahada oynanıyor.
Ne diyorsun?
Handikaplı Fenerbahçe diyorum.
Deplasman en az iki farkla kazanır diyorsun.
Evet.
Aynı fikirdeyiz. Tabii ben iki farkla kazanır demeyeceğim burada. Benim tabii ki final tercihim burada karşılıklı goller olacak. İki takım da gol atar diyeceğim ama kim kazanır dersen Fenerbahçe şu anda çok daha formda. Antep maçını çok iyi oynadılar. Doğru düzgün pozisyon bile vermediler. Özellikle Fenerbahçe savunmada artık çok sağlam duruyor. O özgüven gelmiş takıma. Futbol eğer son haftalardaki gibi oynanırsa bence de Fenerbahçe burayı kazanacaktır. Ama benim tercihim Beşiktaş kendi seyircisi önünde en az bir gol atabileceği için burada karşılıklı golleri tercih ettim, çekildim.
Shakhtar Donetsk Dinamo Kiev hafta içerisinde kupada elendi. Shakhtar Donetsk Dinamo Kiev'e 2-1. 5 maçta 3 kez kaybetti Arda Hoca.
Evet.
İyi başladılar ama şu sıralar bir kötü gidişat. Ukrayna Ligi maçı bu. Yani kupa maçı değil, çok ters maç.
Çok da ters maç. Zor maç. Zor maç.
Ama ben haftanın favorilerinden biri olarak görüyorum bu maçı. Nasıl Tottenham Chelsea için söyledim, nasıl Konya Samsun kaybetmez dedim. Bu maç için de bankoların bankosu diyorum. Bak böyle söyler miyim ben? Shakhtar kazanır bu maçı.
Güzel maç diye almak istedim. Dediğin gibi kupada kaybettiler ama şöyle bir durum var. Shakhtar aslında son haftalarda kötü gidiyor ama hala bir puanla lider Kiev'in önünde.
Lider.
Çünkü Kiev 6 maç, yani 6 maçın 5'inde üst üste berabere kaldı. İşte geçen hafta kazandı. Burada Arda Turan zaten buraya ilk geldiğinde belki izleyenler olmuştur. Bu saatten sonra Kiev şampiyonluğu görmek istemiyorum diye açıklamalar yapmıştı. Medyada görmüştük.
Hı hı.
Şimdi Dinamo Kiev bu sezon bütün maçlarda gol atmış. Bu da zor bir maç. Ben yine karşılıklı gol var aldım buraya.
Çok acayip iki tane maç var.
İkisinde de bence ev sahibi banko kazanır diye düşünüyorum.
Süper Lig maçları.
Eyüpspor Antalyaspor karşılaşması bence Eyüpspor'un. Yani Eyüpspor kazanacak diyorum. Sonra da Alanyaspor Gaziantep maçına geçeceğiz ama Eyüpspor'un bu karşılaşmayı yani beraberlikle bile bitirmeye tahammülü yok. Orhan Akhoca bu karşılaşmadan galibiyetle ayrılacak diye aklımdan geçiyor. Antalyaspor kötü.
Bu aralar kötü.
Kötü performans.
Bak bir de Eyüp iyi.
Eyüpspor yani iyi olmasa bile futbolu iyi.
İki maçtır iyi.
Yani kaybetse de futbolu iyi.
İki maçtır iyi futbol oynuyor.
Ben Eyüpspor'un kazanacağını düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Vallahi Trabzon maçında Eyüp bence çok iyi futbol oynadı. Orada Onana maçı aldı diyebiliriz. Yani maç 1-0 iken Eyüp'ün kaçırdıkları, yani onlardan biri gol olsa bir anda Eyüp orayı kazanabilirdi.
Bravo.
Kaleci fark etti. Ben o maçın acısını Antalya'dan çıkaracaklarını düşünüyorum. Burayı çok uzatmayacağım. Eyüp kazanır bence.
Alanyaspor Gaziantep maçı, ben
Bu da zor maç.
Alanyaspor'un bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum. Bak beraberlik de olabilir.
Sen Alanya'yı seviyorsun bu arada. Hep işaret veriyorsun yani.
Şöyle yani Alanya bu tip maçları kaybetmez.
İyi takım diyorsun.
Zaten bunun için yıllardır ayaktalar böyle. Bu tip maçları akıllıca hareket ediyor. Başkan Hasan Çavuşoğlu yani orada iyi bir sistem kurmuş her şeyle. Bir kolej havası var Alanyaspor'da. Biraz önce söyledim ya, Como, Luzen, işte buralarda çalışmak istersin.
Evet. Alanya'da öyle.
Alanya'da da teknik direktörlük yapmak isterim. Joao Pereira ki bence bak Türkiye'de kalacak. Hatta dört büyüklerden biri bile düşünebilir ilerleyen yıllarda.
Potansiyelli diyorsun.
Acayip potansiyeli, bak çok iyi bir teknik direktör olacak. Aynı Farioli gibi falan. Ben bu maçın favorisi olarak Alanya'yı görüyorum. Alanyaspor berabere kalırsa üzülür bu maçta. Kendi üzülür yani, biliyorum. O hava, o atmosfer. Gaziantep evet iyi bir çıkış yakalamıştı. Bu maçta da kaybeder diye düşünüyorum.
Sen Alanya kazanır diyorsun. Ben burada karşılıklı gollere yöneldim. Şimdi Alanya geçen hafta Kocaeli'ye 2-0 kaybetti. Aslında iyi futbol oynayan bir takım ama sonuç alma konusunda biraz sıkıntı yaşıyorlar. Şimdi Antep geçen hafta Fenerbahçe maçında hiç beklemediğim bir oyun oynadı. Yani sahada yoktu. Fenerbahçe'nin o diri savunması da onda etkili olmuş olabilir ama bu deplasmanda bence gol atarlar. Benim tercihim burada karşılıklı goller.
Final kuponları.
Final kuponu yapalım ama önce seninkini alalım tabii yine.
Evet.
Önce seninkini alalım.
Ben Alanya'yı geçtim.
Senden alalım tercihi.
Galatasaray Trabzonspor maçında Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Galatasaray Trabzon maç sonucu 1 diyorsun.
Ve 3'ten fazla gol olur arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Galatasaray Trabzon maçına MS1 mi alalım? MS1 artı 2.5 üst mü alalım?
Öyle alalım.
MS1 artı 2.5 üst.
Konyaspor Samsunspor, Konyaspor kaybetmez. 1-0 çifte şans.
Konya Samsun 1-0 çifte şans.
Shakhtar kazanır. Bir tane daha söyleyebilir miyim?
Tabii.
Tottenham Chelsea daha büyük giriyorum.
Tottenham Chelsea'ye de Tottenham kazanır diyorsun.
Banko Tottenham.
Şöyle bu hafta biraz Süper Lig ağırlıklı bir bülten yaptık. Hazır bütün gözler lige çevrilmişken onları konuşmak istedik biraz.
Ama iyi oldu.
İyi oldu, güzel oldu. 15 tane maç değerlendirip finalde 4 tane maç seçtim final kuponu için. Bu kuponu Misli Arena'ya bıraktım. Arama kısmına Misli Arena'ya girip tutmaz tahminler yazarak bu kupona ulaşabilir herkes. Birinci maçım Galatasaray-Trabzonspor maçı. Bu maçta karşılıklı gol var artı toplam gol 2.5 üst bahis ikilisi aldım. İkinci maçım Tottenham Chelsea maçı. Burada en az 3 gol olur diyorum. Toplam gol 2.5 üst aldım. Üçüncü maçım Salzburg Ried maçı. Burada da yine en az 3 gol olur diyorum. Toplam gol 2.5 üst aldım. Son olarak haftanın bence en önemli maçı Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine de karşılıklı gol var aldım. 4 tane maçı Misli Arena'ya koydum. Oradan değerlendirebilir arkadaşlar. Yüksek oranlarla, şampiyon oranlarla şansınızı deneyebilirsiniz.
Daha ne diyelim? Bu sözün üstüne daha ne diyelim? Sizin de hep söylüyorum, mutlaka vardır kafanızda ya şu maçı da alsaydınız keşke diye. Şu ligi de alsaydınız diye oraya yazın. Başta Hüseyin kardeşim olmak üzere biz okuyoruz, bakıyoruz tüm yorumlara. Sizin yorumlarınız çok değerli bizim için. Hype'ler, bildirimler, beğeniler, katılımlar çok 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 önemli bizler için. Lütfen bizi yorumsuz bırakmayın. Kazanan hep siz olun. Kalın sağlıcakla.
Görüşmek üzere.